Yine acıtarak tarıyorsun saçımı.
Sizin hep acıyor zaten.
Çünkü sen acıtıyorsun.
Ben acıtmıyorum. Saçlarınız yıpranmış, yanmış.
Ya, yıpranmış mı?
Evet.
Bir dakika, yıpranık olabilir de yanmış derken.
Yanmış.
Benim saçım mı yanmış?
Evet, Uçlar yanmış. Bayağı bir yıpranmış yani bu saç.
Bayağı bir.
Evet. Bakın.
Bence sen gerçekten anlamıyorsun.
Ben mi anlamıyorum?
Şu an saçımda hiçbir işlem olmadığı için böyle.
Zaten ne alakası var? Saçın doğal halinde yanık olduğu bellidir zaten.
Boya var, normal Yani böyle olması.
Tamam işte yanlış yani kabul ediyorsunuz.
Ama işte tararken acıtıyorsun, bu normal değil.
Acıyabilir tabii ki yani saç bu ara... Siz hiç acıtmıyorsunuz mu saçınızı?
Yok, hiç acıtmıyorum.
Hiç.
Bebek gibi tarıyorum ben.
Ne güzel. Bayağı bebek gibi bakmışsınız ama.
Sen bence bana uyuz olduğun için.
Sen bize uyuzsun.
Hiç de uyuz değilim.
Sen bize uyuzsun.
İşiniz, için.
ya dün yaptığın şey Çok kötüydü mesela, biliyor musun? Yaptığın hareket mesela sen bir modelsin ya. Sana da öyle bir hareket yapılsa sen de üzülürdün.
Ben ne yaptım size?
Gittin makyajını sildin ya, O çok büyük saygısızlıktı biliyor musun?
Evet. Çünkü iğrenç bir makyaj.
Çok ne olursa olsun çok büyük saygısızlıktı.
Bile. Benim
milyonlar bak milyon tane insan izliyor bu yarışmayı değil mi?
Yavaş tarar mısın? Saçlarımın uçları çünkü sıkıntılı benim. Gerçekten şu an çok merak ediyorum biliyor musun? Şu kısa saçıma nasıl bir model yapacaksın? Yani istediğim modeli yapabilecek misin daha doğrusu?
Dalgalı istiyorsun zaten. Maşayla sarılmış, doğru mu?
tamam, Dalgalı istiyorum ama hani onunla da bir şekil vermek vardır ya. Tabii. Şimdi şekilsiz tamam dalgayı yaptın. Dalgayı yapman sadece dalgayı yapmanla olmuyor ki. Ona
bir dalganı yapalım çünkü saçların kısa olduğu için önce bir dalganı sarayım. Ondan sonra güzel şeklini vereceğiz. Şey istiyorum senden, şunlardan birer tane vermeni istiyorum.
Rahat mısınız?
Rahatım, rahatım ben. Saçımı gördükten sonra daha çok rahatlayacağım.
Bugün vermediğiniz puanların hepsini almak istiyorum.
Göreceğiz.
Benim dudaklarımı küçülttünüz, gözlerim bir tuhaf oldu. Kendimi tanıyamadım aynaya bakınca.
Çünkü neden biliyor musun? Sürekli gerginsin, anladın mı? Sürekli güvensiz, gergin.
Gergin olmam çok normal çünkü sizi tanımıyorum.
Değil.
Tanımadığım bir kuaförün önüne oturmuşum.
Biz de seni tanımıyoruz o zaman bizi de anlayış göstermen gerekmiyor mu?
Ama siz her gelen müşteriyi tanıyor musunuz?
Genelde evet. En azından her gelen müşteri, inan ki ben sana bir şey söyleyeyim mi?
Her gelen müşteri.
Senin gibi davranmıyor. Sen her girdiğin ortamda herkesi tanıyor musun? Tanımıyorsun.
Her girdiğim ortamda tanımıyorum.
Ama senin yaptığın hareket ne olursa olsun, bak bunu biz kadınız, sen de kadınsın, tamam mı? Ne olursa olsun yaptığın hareket çok yanlıştı. Ki sen daha önce de ekranlara çıkmış bir insansın. Bir kadına böyle davranılmayacağını...
Ben kötü davranmadım size.
Kötü davrandın. Gidip o bak hayır.
Yaptığınız işi eleştirdim sadece. Yapamadığınız işi daha doğrusu.
Bak hayır. Sen gidip o saçı başı orada bozup alıp işte <laughs> o şekilde silmen.
Çünkü çok kötüydü.
Ne olursa olsun ya, yarışma biter, tamam mı?
Ben
Zaten o makyajla kimse seni evine göndermeyecek. Yarışmamız biterdi, çıkar giderdin.
olabilir, sonuçta milyonların önüne çıktım ben öyle, farkındasın değil mi?
Milyonlar bizi izliyor. Bizi izleyen insanlar zaten bizim işimizi nasıl yaptığımızı zaten biliyor, biliyor musun? Yani sen orada onu bozmuşsun, yıkmışsın, yırtmışsın.
Evet. Evet, benim saçımı yapamadınız ama.
Çok da önemli değildi biliyor musun? Zaten beğendiremiyoruz, anladın mı? Beğendiremiyoruz yani.
O yüzden denecek bir şey yok.
Beğendiremiyoruz diye bir şey yok. Sen benim istediğim saçı yaparsan ben beğenirim yani.
Ama bak bir şey söyleyeyim mi? Her zaman senin istediğin olmaz işte. Mesela yani olmaz.
Nasıl her zaman benim istediğim olmaz?
Olmaz tabii ki ya.
Olur.
Bizim fikirlerimiz ne olacak o zaman?
Benim her zaman istediğim olur.
Ama ben burada yarışırım. Sen bırakacaksın, ben yarışacağım, tamam mı? Sen buraya model olarak gelmişsin. Sen bırakacaksın, ben yarışacağım.
Öyle bir şey yok.
Öyle bir şey nasıl yok ya?
Benim istediğimi yapacaksın.
Ne münasebet ya?
Sen kuaför değil misin?
Ben kuaförüm, evet.
Tamam. Burada benim istediğimi yapman gerekiyor.
Senin istediğin sana yakışmıyorsa ben müdahale ederim.
Bana her şey yakışıyor canım.
Ya niye her şey yakışıyor arkadaşım, ne alaka ya? Bu nasıl bir saçmalık ya?
Bana her şey evet yakışıyor. Ben kendimi evet egoluyum.
Bu nasıl bir ego? Ama yanlış ego yani. Yanlış yerde oynuyorsun.
Hiç de bile. Ben kendime her şeyi yakıştırıyorum. Sen de yakıştırsan güzel olur.
Ama yakışmıyor sana. Ben ne yapayım?
Yapamıyorsun.
Sana yakışmayan şeyi niye yapayım?
Senin yapmadığın şeyler yakışmıyor.
Bence <laughs> olmuyor yani.
Yapamadın.
Dün de maşa yaparken aynı şeyi yaptı. Sürekli canım yanıyor, canım yanıyor. İyi de senin maşayla canın nasıl yanabilir ya?
Ya bilmiyorum ama gerçekten senle biz anlaşamıyoruz, biliyor musun? Şu an bile istediğin şey o kadar saçma ki.
Çünkü iş yapmıyorsun. İstediğim şeyi yapsam ben seninle çok güzel anlaşırım.
Şu an yapıyorum.
Çok da güzel puan veririm sana.
Bak ben sana bir şey söyleyeyim mi? Senin şu an istediğin şey var ya, o kadar saçma bir model ki ben saçma bir model yapıyorum şu an.
Saçma bir model.
Evet. Burayı kaldır, düz yapıştır, buradan iki tane bırak.
Burayı dağınık topuz istiyorum dedim.
Burayı da düz arkaya istiyorsun. Hangi dağınık topukta bura arkaya gitmiş topuzda?
Ben
Deniz tartışıyor hala, bak görüyor musun Dilan?
Deniz tartışmıyor. Modelimiz tartışmak için şu an yer arıyor ve tartışmaya çalışıyor.
Özlem bir şey söyleyeceğim sana ya. 2 gündür sana bakıyorum, şimdi tam karşımdasın yani, malum ayna da yok, direkt seni görüyorum. 2 gündür yani Deniz Hanım'a yaptığını ben algılayamadım, anlayamadım.
ne yapıyorum ki?
Ne yapmadın ki kıza? 2 gündür bakıyorum, kız ne yapsa bunu beğenmedim, şunu beğenmedim.
Yapamıyor ki. Yapsa zaten beğenirim.
Ama bak bizim model çok haklı bir şey söyledi.
Bak şu an çok haklı.
Farkında mısın? Heh. Bugün iyi dedim ya size, bizim modelimiz iyi bugün. Gerçekten iyi.
Bak Ayça Hanım bile çözmüş, ta karşıdan çözmüş.
Çünkü o erkek kuaförün önünde oturduğu için içi rahat, anladın mı?
Demek ki ne alakası var ya, o da mutsuz oluyor işte. Bir takıntın var senin var ya böyle neyiz biz, canavar mıyız?
Evet takıntım var. Evet takıntım var.
Canavar mıyız biz? Takıntı var.
Bayan kuaförlere karşı takıntım var.
Yapmayayım ben o zaman ya.
Diyorum ki 2 gündür geldin, kızın yaptığı hiçbir saçı beğenmedim. Tamam, ben de bayan kuaförlere pek güvenmiyorum.
Aa, modeller birbirine girdi.
Ha, modeller tartışıyor.
Aa.
Benimki erkek kuaförde ne oluyor? 2 gündür sen de görüyorsun ama yani bu kadar ezmek, aşağılamak nedir? Sendeki bu ego ne?
Hiç söylenmeyecek bir şey söyledi şu anda Saadet.
Vay be, bayağı kötü bir laf söyledi. De ben takmıyorum ya.
Evet, benimki erkekten oluyor.
Bak ben dünkü saçımı paylaştım. İnanılmaz kötü yorumlar aldım.
Çünkü modeli sen istiyorsun, kendi istediğin modeli beğenmiyorsun.
Ama yapamıyor çünkü istediğimi.
İşte sen öyle zannediyorsun.
Çıkaramıyor.
Sen sadece Deniz Hanım'a taktığın için. Mesela Deniz Hanım şuraya mağduruz kağıdını koymuş.
Deniz Hanım'a takmadım.
Bence işte mağdur değilsiniz yani.
Benim için koydu. Mağdur olan benim bence, o değil.
Bence mağdur olan
Bence mağdur olan biziz.
Yani.
Biz şu an <laughs> yok mu?
Bence mağdur yok. Kendilerini mağdur zannediyorlar.
Pardon. Bence biz mağduruz. Niye biliyor musun? Çünkü biz modelin azizliğine uğradık.
İşte ben modellerden bahsediyorum. Sen orayı kaçırdın.
İşte biz modellerin azizliğine uğradık.
Sadece bir şey istiyorum, başaramıyor. Anladın mı? Başarsa zaten iyi anlaşacağız. Mutlu çıkacağım buradan.
Yasemin'in saçı da geçen güzeldi, nişan saçı. Yasemin de onu beğenmedi. Siz abla kardeş saç beğenmiyorsunuz.
Yapamıyorlar çünkü.
Bence siz ne yapın? Bir tane kuaför tutun. Sadece o kuaförle çalışın. Yanınızda hep o kuaförü gezdirin.
Zaten öyle yapıyorum. Sürekli gittiğim kuaför var, oraya gidiyorum.
İyi dayanıyor sana o kuaför.
Yapabileceğim bir şey yok. Beni buradan mutlu çıkarsın. Tek isteğim o.
İyi çıkarsın bakayım, çıkarabilecek mi?
Çıkaramayacak.
Bence yapıyor ama sen beğenmiyorsun.
Çünkü saçımı bile ellemek istemiyormuş.
Sende bir problem var. Kızda bir problem yok.
İki makas at, bir de tarak. Güzelliğime güzellik kat. Rujumu da sür, farımı da, saçımı da yap. Makyajı da kuaförüm sensin, sensin. Kuaförüm sensin.